Şimdi sen Hatice'ye bakmışsın.
Ha.
Bana da benim anneannem baktı. Ve çok emeği geçti.
İyi denk geldin.
Annem babam öğretmendi benim.
Ya.
Ondan sonra çok yoğun çalışıyorlardı. Ben zebil oluyordum. Nenem dedi ki olmaz böyle bu çocuk dedi. Getirin bana, ben bakacağım dedi. Ve o kadar iyi oldu ki onun elinde büyüdüm ben.
Tabii ya.
Çok sevdi beni. Sevgiyle büyüdüm. Annem babamın yanına gitmek istemedim. Ve yıllarca benim nenem büyüttü beni. Onun için kızımın adını da nenemin adını verdim.
Kaç? Ha. İyi.
Aynen ben senin adınım ya, aynı öyle işte.
Sen de öyle.
Ya ya nene. Beni kim baktı?
Ben baktım.
Ya.
Beni bak bir yanım yatırıyor. O yukarı soğuktu.
Evet.
O ısıcak soba yakardık. Ben kıyımda yatırırım üşümesinler diye.
Ya.
Değil mi?
Akşam oldu mu bu acıktık nene diyor. Anasını bırakın yatmayı diyor. Ben zeytinyağı koyuyorum, cana sarımsak alıyorum.
Heh.
Salça koyuyorum. Ekmeği domates ısıtım ısıtım yiyorlar bunlar.
<laughs>
Anası haberi yok.
Hocam o ekmeğin tadı hiçbir şeyde yok.
Niye?
Ya.
Bakın şu an sobayı kaldırdık ama canım nasıl o kızarmış ekmeği istiyor nene.
Ya.
Ya.
O köy ekmeğinden başka ekmek yiyemiyorum. Bu fırındaki ekmek nasıl nene?
Çok güzel oldu.
Çok güzel bu ekmek. Hocam köyün kıymetini köyde yaşamayan bilemez.
Bilemez.
Buranın havasını geldiniz gördünüz hocam. Nasıl?
Harika bir havası var. İnsan burada yaşlanmaz. Hatice enerjiyi nereden buluyor diyorum. Köyün havasından buluyor. Doğal yaşamından buluyor.
Tabii.
Diyetisyenlikte tabii yediğin şeyler önemli ama o yediklerinin nereden yetiştiği de bence önemli.
Ha.
Hocam bana diyorlar ki nasıl sabah diyorlar 5.30'da kalkıyorsun diyorlar.
Allah kaldırıyor.